Alır mısın?
Burada nohut bahçemizle beraber yine Eşen'deyiz. Ee, önümüzde de tam böyle muhteşem e, çiçek açmış e, patates e, bitkisini görüyoruz. Tabi patates, e, direkt patates dersek patates yerin altında gizli bölümde. O yüzden orayı fazla açığa çıkartmıyoruz. Daha sonra kazınca çıkar herhalde. Şimdi sizlere buradan çok daha özel bir görüntü vereyim. Bakın bu mevsimde böyle muhteşem, tam da elimizde böyle portakalın olduğu e, bir yer, bir bahçe. Eşen Mahallesi'ndeyiz. Geldiğiniz zaman burada hem bu güzellikleri hem daha fazlasını bizzat kendiniz yerinde görüp e, izleyebilirsiniz. Yaşamak isteyen, nefes almak isteyen, şe- şehir, şehirden kaçan gelsin buraya.
Muhakkak, muhakkak kaçınamam. Büyük şehirlerden kaçan gelsin buralara.